Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün on dokuz Ramazan, yani Ramazan'ın ikinci on gününün de artık nihayete ermek üzere olduğu bir gündeyiz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Rabbim bizi Ramazan'a kavuşturdu. Ramazan'ın ilk on gününü eda etmeyi nasip etti. İkinci on gününü eda etmeyi nasip etti. Ve biz artık üçüncü on gününe, yani büyük bir heyecanla, bütün heyecanın, coşkunun ve bütün rahmetin ve mağfiretin en zirveye çıktığı o anlara doğru ilerlemenin heyecanını yaşıyoruz. Aslında bu konuyu böyle yarın mı konuşalım, bugün mü konuşalım diye birazcık tefekkür ettik ama sonrasında bugünden konuşmak daha önemli diye düşündük. Neden? Çünkü yarın gelmeden, yani yirminci gün itibariyle yirmi ve son on gün başlamadan önce almamız gereken bazı tedbirler, yapmamız gereken bazı işler ve ortaya koymamız gereken bazı plan ve projeler olabilir. O yüzden kendimize bunun için bir gün ayırmış olalım. Bugün on dokuz Ramazan. Bugün yapmamız gereken iki temel şey var. Birincisi Ramazan'ın geri kalanını, yani geçirdiğimiz günlerin muhasebesini tekrar yapmak. Bu muhasebe meselesini çokça konuştuğumuzun farkındayım ama zaten Ramazan baştan, baştan sona bir muhasebe ayı, bizi yeniden inşa etme ayı. O yüzden bizim şöyle bir o on dokuz günlük Ramazan'ı nasıl geçirdik, hatimlerimiz nasıl gidiyor, mukabelelerimiz nasıl gidiyor, çokça tesbih edecektik, zikredecektik, çokça la ilahe illallah diyecektik, çokça istiğfar edecektik. Acaba bunlar gerçekleşti mi? Bunlarla alakalı istediğimiz noktaya geldik mi? Yani on dokuzuncu gün kaçıncı cüze kadar gelmiş olmamız lazım? Ne kadar ilerlemiş olmamız lazım? Şöyle bir her alanda kendimizi bir, e, muhasebeye çekelim ve on dokuz günlük Ramazan acaba benden razı mıdır? Ben Ramazan olsaydım on dokuz günde kendimden razı olur muydum diye şöyle bir nefis muhasebesi, şöyle bir Ramazan muhasebesi yapmamız gerekiyor. Yine bununla alakalı olarak Türkiye'de, yani Türk toplumunun bir geleneği diye ben bunu keşfettim, böyle düşünüyorum daha doğrusu. Türkiye'de son on günle alakalı bazı problemler var. O yüzden de bu on gün gelmeden bu problemleri de birazcık konuşmamız gerekiyor. Yıllardır bu topraklarda yaşayan biri olarak, e, bu toprakların Ramazan ve bayramla alakalı bazı örfi ve İslam'ın içerisindeymiş gibi zannettiğimiz bazı gelenekleri var. O da nedir? Bayram temizliği, bayram hazırlıkları, bayram sürecine girmek, hatta işte, e, mukabeleyi vesaireyi bile erkenden tamamlama gayreti içerisinde olmak. Çünkü Ramazan'ın geri kalan en kıymetli, en şahane, en muazzam, en muhteşem günlerini dünyalık işlerle geçirmek gibi planlar olabiliyor. O yüzden Ramazan'ın on dokuzundayken bunu böyle bir gözümüzün önünden tekrar geçirelim istedim. Ben, e, iki bin sekiz yılında Ramazan'da Suriye'deydim. E, ve Suriye'de, e, böyle hani Kur'an kıraatiyle alakalı, İslam ilimleriyle alakalı bir medresede, Kütüb-ü Sitte ve işte hani hafızlarıyla, kurra hafızlarla olduğumuz bir medresedeydik.
Ve ben ilk defa Ramazan'a orada girdim ve Ramazan'a orada girmeden önce insanların bütün Ramazan hazırlığını, bütün bayram hazırlığını, bütün, e, işte temizliğini, telaşını, bayramda yiyeceklerini, içeceklerini, giyeceklerini, her şeylerini ta Ramazan başlamadan önce, yani bayram demiyorum bakın, bir Ramazan gelmeden önce Şaban ayında hazırladıklarına şahit olmuştum. Ve şey de bir başta bir de klasik bir mantıkla yetişen bir genç kız olarak demiştim ki hay, hayır olsun yani ne alakası var, o Ramazan'a kadar kalır mı onlar dediğimizde onlar asıl dedi size yazık olmaz mı dedi. Yani çünkü en kıymetli günler, en özel günler, en şahane günleri siz yemek yaparak, tatlı yaparak, ev temizleyerek geçirip ziyan ediyor olabilir misiniz dediklerinde gerçekten e, çok büyük bir e, şok geçirmiştim. Böyle bir şey beklemiyordum ve yaptığımız, çünkü doğduğumdan beri yapılan bir şey benim etrafımda, çevremde, annemlerde, akrabalarımda. Hani gayet normal zannederken aslında yaptığımızın çok anormal bir şey olduğunu o zaman idrak etmiştim. O yüzden aslında Ramazan'dan önce bizim temizlik gibi, bizim büyük hazırlık gibi işlerimizi halletmiş olmamız lazım. Hadi bunu halledemedik, böyle bir e, kültürün içerisinde bunu fark edemedik. O zaman en azından şunu yapmak gerekiyor. Son on gün başlamadan, bugün on dokuzuncu gün, artık genel bir temizliğinizi bugün mü yapacaksınız? Genel böyle işte bayramda giyeceğinizi bugün mü ayarlayacaksınız? Yani son on güne iş bırakmayacak şekilde bugün bir plan program hazırlamak. Hatta mümkünse tekli geceleri birazcık ayrı geçireceğimiz için yapacağımız önemli bir iş, yine zarurattan bir iş varsa da bunu çiftli günlere, çiftli gecelerin olduğu günlere ayırıp yine tekli gecelerde bambaşka bir atmosfer içerisine girmemiz gerektiğiyle alakalı bir plan programı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yani Ramazan bittiğinde Ramazan bizden şikayetçi olursa İnanın bana evimiz tozlu diye şikayet etmez. Ramazan'ın böyle titizlikleri yok. Ramazan bize bu benim üç, son üç gününde neden Kur'an okunmadı diye şikayet eder ama ben onu size söyleyeyim. Yani ben yirmi yediyi Kadir Gecesi olarak zannedip yirmi yedide hatmimi bitirip yirmi sekiz yirmi dokuzda hiç elime Kur'an'ı almazsam Ramazan benden asıl o zaman şikayetçi olabilir. O zaman benim, e, hoşnut olmadığım, e, birine dönüşmüş olabilirim. Dolayısıyla buna birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Yani on dokuzuncu gün hem geri kalan on dokuz günü benim, e, muhasebe etmem, istiğfar etmem gereken bir alan oluştuysa hemen geciktirmeden istiğfarımı yapmam, telafi etmem gereken alanlar varsa da onları belirleyip onlarla alakalı yeni bir plan, proje, yeni bir hareket planı oluşturmam gerekiyor. İkincisi ise benim Ramazan'ın bundan sonraki son on gününü çok ciddi bir şekilde titizlikle, böyle hani büyük parçalarla değil de günün sabahında ne yapacağım, öğlesinde ne yapacağım, ikindisinde ne yapacağım, akşamında ne yapacağım, en önemlisi de gecelerinde ne yapacağım diye ayrı bir plan program içerisine girmem gerekiyor. O yüzden bugün bizim için Ramazan'ın son on gününün ilk günü olarak, ilk başlangıç günü olarak geçirmemiz gereken bir gün. Bugünü çok doğru değerlendirmek gerekiyor. Çünkü Ramazan'ın son on gününde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok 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 daha büyük bir coşkuyla ve heyecanla hareket ettiği, hatta eviyle ve ehliyle bile, ki eşine, eşlerine, evine, ailesine çok düşkün biriydi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama onlarla bile bütün irtibatını neredeyse kestiği, kendisini mescidinde itikafa kapattığı ve ondan sonraki zamanını dünyada hiç kimse değil, sadece Rabbi ile kendisi varmış gibi yaşadığını bizler biliyoruz. Yani Ramazan'ın son on günü bırakın dünyalık işlerimizi, en sevdiklerimizden bile belki bir tık daha, e, Rabbimize kaçış zamanımız olmalı ve dolayısıyla Ramazan'ın artık itikaf dediğimiz o müthiş ibadetinin de on dokuzuncu günden sonra yirminci gün itibariyle sünnet olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, e, en büyük sünnetlerinden biri olan itikaf ibadetinin de tekrar gündeme alındığı bir zaman dilimi olmalı. İtikafı ayrı bir zamanda ayrı bir şekilde konuşmak istiyoruz ama, e, biz en azından şu an itibariyle bile itikafla alakalı bir gündem oluşturmamız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Biz hanımlar olarak Türkiye'de pek itikaf kavramını kendi üstümüze almıyoruz. Çünkü bir camiye gidip de on gün, yirmi gün, işte on gün boyunca orada kapalı kalmak ya da ibadet halinde ol-, olmak bizim sosyal, e, hani sorumluluklarımızla örtüşmüyormuş gibi, e, hissedebiliyoruz. Ama biliyorsunuz ki hanımların itikafları için evleri, evlerinde namaz kıldıkları bir odayı tercih etmeleri kafi olduğu gibi yine hanımların itikafları için aynı zamanda bütün bir on günlük zaman dilimi değil de belki bir gece, belki birkaç saat, belki üç saat, belki beş saat gibi kısa zaman dilimleri içerisinde de itikafa gün içerisinde, gece içerisinde girebileceğimiz zamanları mutlaka kendimize oturtmalıyız. Yani üçüncü on günle alakalı planlar yaparken eğer bitmeyen hatimlerimiz varsa bunlarla alakalı bir plan. Eğer hatmimiz bittiyse o zaman yeni bir hatmin başlangıcı, yeni bir okuma planı, yeni bir Kur'an-ı Kerim'in belki bir suresiyle alakalı özel bir çalışmayı, yani asla ve kat'a hiçbir gününü Kur'ansız geçirmememiz gereken en kıymetli günlerde olduğumuz için onlarla alakalı yeni bir planı mutlaka geliştirmeliyiz kendimizle alakalı. Yine son on günle alakalı Ramazan'ın çıkışına, yani son dakikasına kadar, son saniyesine kadar, yani bayram sabahı o imsak vaktine kadarki zaman dilimi bizim için Ramazan'dır. Bayram sabahının imsakına kadar olan zaman diliminin yine Ramazan'ın içerisinde olduğu ve o imsaka kadar bizim Ramazanmışçasına bütün yapmamız gerekenleri tekrar yapmak için bir hareket planı oluşturmamız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Ramazan'la alakalı en büyük arzumuzun yeni bir ben inşa etmek olduğunu hatırlatmıştım hatırlarsanız. O yüzden bizim Ramazan'ın artık on dokuz günü geçti. on dokuz günde bazı alışkanlıkları kazanmış, bazı alışkanlıkları da terk etmiş olmamız gerekiyor. Yani mesela bazı sünnetler bizim hayatımızda yoksa artık var olmalı. Çünkü on dokuz gündür bir sünneti yapıyoruz. Mesela abdest almadan yatıyorsak eğer, ki Peygamber Efendimiz abdestli yatmayı tavsiye ediyor ve kendisi hep böyle yapmış.
O zaman bu on dokuz gündür benim abdestli yatmam gerekiyordu. Abdestli yattıysam artık bu benim için Ramazan'dan bana gelen ve artık hayatımın sonuna kadar devam edecek bir hatıra olmalı. Ya da işte misvak kullanma alışkanlığım hiç yoktu ama Ramazan'da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine daha çok tabi olmak için misvağı hayatıma soktum. Bundan sonra kullanmam gereken bir, e, sünnet olarak hep var olmalı. Ya da ben Ramazan vesilesiyle artık daha çok Kur'an'la hemhal olmayı öğrendim. Evet, Ramazan'da belki birkaç cüz birden okudum ya da çok okumaya gayret ettim. Ama Ramazan'dan sonra da benim Kur'an'la alakalı bir planı şimdiden gerçekleştirecek bir, e, algımın oluşmuş olması gerekiyor. Yani on dokuz günde bende neyin değiştiğini keşfetmem açısından önemli ve henüz bende bir şeyler değişmediyse o zaman bundan sonraki on günde ben neleri değiştirmeliyim diye hızlı bir plan yapmak zorundayım. Ve yirmi dokuz gün tamamlandığında ise benim gözle görülür değişikliklerimin olması gerekiyor. Belki tesettürümde, belki namazlarımda, belki zikirlerimde, belki Kur'anlarımda bunların hepsi bizim için gerçekten çok önemli bir duruma gelmesi gerekiyor. Ve son olarak bizim Ramazan'la alakalı son on günüyle alakalı cehennemden kurtuluş günleri olarak bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu hatırlatıyor. O yüzden benim cehenneme gitme sebebim ne olabilirdi bu zamana kadar? Yani insan bunu bence bilir. Bunu kimse bu arada size söyleyemez. Dışarıdan kimsenin bilebileceği bir şey değil. Ama herkes kendi nefsinde yani şu olabilir. Ben cennete gitsem neyle giderim acaba? Ve ben cehenneme gitsem neyle giderim acaba? Bu iki soruyu da kendinize sormanızı rica ediyorum. Yani beni cennete sokacak huylarım Allah'ın rahmeti tabii ki ama Allah'ın rahmetinin dışında hani Allah'ın rahmeti nelere acaba geliyordur diye düşündüğümde ne olabilir diye düşünmem lazım ve onlara birazcık daha yoğunlaşmam lazım. Ve ya ben cehenneme gidecek olsam benim herhalde yani şu dilimden dolayı giderim, işte şu agresifliğimden dolayı giderim ya da şu namazları geciktiriyorum ben belki bu yüzden hüsrana uğrayacağım ya da işte şu kötü huyum var artık aklınıza ne geliyorsa, böyle bir şey varsa bunları tespit edelim. Ve tespit ettikten sonra bu son on gün cehennemden kurtuluş ya, o zaman bu son on gün beni cehenneme götürebileceğini düşündüğüm huylarım varsa, e, amellerim varsa bu amellere gerçekten ciddi bir tevbe etmeli. Allah'ım sen beni cehennemden azat et istiyorum. O yüzden ben de bu huylardan kendimi azat etmeye gayret ediyorum. Sen bana yardım et, beni nefsimin eline bırakma, beni şeytanların eline bırakma diye dua ederek bu bizi cehennemlik yapabileceğini düşündüğümüz, kimisi belki çok boş vakitlerinden cehenneme gideceğini düşünüyordur. Kimisi harama bakmaktan dolayı cehenneme gideceğini düşünüyordur. Kimi gıybet hastalığından kurtulamadığı için, haset hastalığından kurtulamadığı için cehenneme gideceğini düşünüyordur. Yani şu da çok ya, hani cehenneme illa gideceğimizi ya da gitmeyeceğimizi düşünmekle de alakalı değil ama hiç cehenneme gitmeyeceğini düşünüyor olmak bir problemdir. Tamamen cehenneme gideceğini düşünmek de bir problemdir. Burada dengeyi kurmak ve amelleri keşfetmek için böyle bir sorgulama yapmak durumunda olduğumuzu söylemek lazım. Çünkü hani Hazreti Ömer'e ithaf edilen bir söz var ya, yani bütün dünyadaki insanlar, Ebu Bekir'e de nispet ediliyor bazen bazı kaynaklarda. Bütün dünyadaki insanlar cennete gidecek olsa, tek bir kişi cehenneme gidecek olsa diyor Hazreti Ömer, o ben miyim diye düşünürüm.
Bakın Hazreti Ömer diyor bunu ve bütün insanlar cehenneme gidecek, tek bir kişi cennete gidecek deseler yine o ben miyim diye düşünmeden edemem diyor. Yani mümin aslında cennete gidecek biri varsa o ben olmalıyım, cehenneme gidecek biri varsa maazallah o ben olur olabilirim diye hem korkuyu hem umudu kendi bünyesinde barındırması gereken insan demektir. O yüzden biz bunu kendi hayatımızda da yani ya ben şahane bir insanım canım cennete giderim elbette diye düşünmek olmayacağı gibi ya ben çok kötü bir insanım Allah beni cennete almaz diye düşünecek bir insan da asla olamayız. O yüzden e, bunu objektif bir şekilde beni cehenneme götürse götürse şu huylarım götürür, o zaman bu huylar Ramazan bitmeden benden götürülsün gitsin diye benim mutlaka uğraşmam gerekiyor. Bu son on günle alakalı en temel planımız da bu olmalı. Beni cehennemlik yapacak, cehennemlikler listesine sokabilecek işlerimden kurtulmam lazım. Bunlardan iki tanesini, üç tanesini belirleyip bundan sonra on gün böyle kendime bir zinciri kırma tablosu oluşturup bugün de bunu yapmadım, bugün de bunu yapmadım, bugün de bunu yapmadım diyerek bayrama ulaşmayı hedeflemiş olalım inşallah. Rabbim bu son on günün coşkusunu, bu son on günün ibadet aşkını, bu son on günün kendini düzeltme ve tamir etme motivasyonunu bizlere nasip etsin. Rabbim bu son on günümüzü Kadir Gecesi'ni arayanlardan, Kadir Gecesi'ne ulaşanlardan ve Kadir Gecesi vesilesiyle affolunanlardan bizleri eylesin. Allah'a emanet olunuz.